Merhaba, bu videoda size U S B üzerinden ön yüklenebilen macOS Mojave yükleyicisi nasıl hazırlanır onu anlatacağım. Öncelikli olarak bir adet U S B depolama ve macOS Mojave yükleyicisine ihtiyacımız var. Bu yükleyici app dosyasının linki ve detaylar açıklamada yer alıyor. Yükleyiciye sağ tıklıyorum ve paket içeriğini göster diyorum. Contents Resources içerisinde Create Install Media isminde bir dosya var. Command Space yaparak Spotlight aramasını açıyorum ve terminal yazıyorum. Uygulama hazır olduktan sonra sudo yazıp bir boşluk bırakıyorum. Buradaki yükleyiciyi sürükleyip pencereye bırakıyorum. İki orta tire, volume ve bir boşluk. Sonrasında bölüntüyü de sürükleyip buraya bırakıp Enter'a basıyorum. Şifrem yazarken gözükmüyor. Şifre yazıp Enter'a bastıktan sonra benden onay istiyor. Y harfi yazıp tekrar Enter'a basıyorum ve hazırlamaya başladı. Depolama alanımızın bölüntünün ismi değişti. Şu an Install macOS Mojave olarak hazırlanıyor. <clears throat> İşlemler bittikten sonra burada detaylar yazacak zaten. Diski ön yüklenebilir hale getirecek. Diski ön yüklenebilecek hale getirdi ve şu anda hazır. Girdi ekranı tekrar kullanılabilir durumda. U S B kullanarak şu anda cihazınızı format atabilir veya kurtarma yapabilirsiniz.